Çok üzgünüm. Bu arada merhaba ayıcık. Niye bir şey söylemiyorsun? Ha, iyi misin?
Dhruv!
Merhaba.
Dhruv bekle. Ondan uzak dur.
Neden?
Yani arkadaşlarım seni bekliyorlar. Bu bir parti ve hepsi seninle tanışmak istiyor. Sense burada ayıyla konuşuyorsun. Hadi onların yanına gidelim.
Umarım o iyidir.
Evet iyi hadi. Bu ne cüret? Dhruv'uma nasıl gidersin Thapki? İzle bakalım. Şimdi senin elini kim sıkacak? Dinle. Şuradaki ayı var ya, git ve onun elini sık.
Ne?
Ne olursa olsun onun elini sıkacaksın. Git.
Bekle. Ayıcık bekle. Ayıcık bekle. Ayıcık bekle. Ayıcık bekle. Ayıcık bekle. Ayıcık bekle. Ayıcık. Bekle. Bekle ayıcık.
Ne? Git öyleyse. Peki ya sen Bay Ayı? Bütün bunlar da ne? Gözlerin bedenine göre çok küçük kalmış. Buraya eğlenmeye geldin, yarışa değil. Ortalıkta koşturma. Dikkatli ol ve kimseye çarpma. Tamam mı?
Neyi bekliyorsun Thapki? Belki kazara oldu. Ama elini ilk sıkan kişi Bihaan oldu. Ve şartlar gereği gidip onu öpmen gerekiyor. Eğer bunu yapamayacaksan Bihaan'la birlikte eşyalarınızı toplayın ve buradan gidin. Git. Git Thapki.
Şimdi de peşime mi düştün? Hey Bay Ayı, ne oldu? Bana teşekkür etmeye mi geldin? Bak, benimle sürekli tartışıp duran bir kız var zaten. O da teşekkür etmeyi çok sever. Ama ben onun bunu yapmasına izin vermiyorum ve sana da izin vermeyeceğim. O yüzden en iyisi sen işine dön. Git, eğlen. Hey, hey, ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Bay Ayı, neler yapıyorsun Bay Ayı? Ne yapıyorsun sen? Neden durmuyorsun? Hey, dur, dur. Hayır, üstüme gelme, dur. Yaklaşma.
Sen ne yaptığını sanıyorsun ha? Teşekkürü böyle mi ediyorsun? Beni zorla mı öpeceksin yani? Görünüşe göre biri sana beni öpme şartını koymuş. Bak Bay Ayı, bu parti terbiyeli insanlar içindir. Yani senin bu numaraların burada işe yaramaz. Git. Hey Bay Ayı. Gel. Bak böyle üzülme. Beni öpmek istiyorsun değil mi? Bana havadan öpücük gönder o zaman hadi. Ve bu şekilde hem beni öpmüş hem dokunmamış olursun. İşte böyle. Harika.
Thapki bu defa da kazandı. Ama biz yenilgiyi kabul etmeyeceğiz. Şimdi Thapki'ye karşı kazanmak için daha büyük bir şey planlamalıyız. Anladın değil mi?
Vasundhara.
Geliyorum. Sen hiç endişelenme. Thapki bugün kazanmış olabilir. Ama biz de kazanacağız. Çünkü biz hem haklıyız hem de doğruyuz. Tamam mı?
Sen sakince zaferi bekleyebilirsin anne. Ama ben bekleyemem. Çünkü ben şu anın içinde yaşıyorum. Bugün Thapki beni her seferinde yendi. Ama bir tanesini, bir tanesini kaçırdı. Ve o konuda ben onu yendim. Sorun değil. Thapki burada yaşasa da sorun değil. Ama o Dhruv'la benim mutlu bir hayat yaşamamızı engelleyemez asla.